Troll tarifesinin otokıvançı garip bir hal almaya başladı. İçimizi dışımızı toga buladılar. Yerli otomobilimizi biz de seviyor, önemsiyor ve destekliyoruz ama her şeyin de bir haddi hududu var. Daha ilgi çekici ve modaya daha uygun renklerde olsa iyi olurdu diye yazıyorum, vay kıskanç, eleştirecek bir şey bulamayınca buna mı taktın diyorlar. Servis meselesi nasıl olacak? Sonuçta bir patlamalı motor kadar servise ihtiyaç duymasa da bu araçlara da bir servis gerekecek diyorum, sana ne diye başlayan hakaretler ediyorlar. O araçlara otomobil değil, mobil akıllı cihaz adını verdik ama bu mobil akıllı cihazların hem mobil hem akıllı olabilmesi için B T K'nın uygulamakta olduğu kurallardan ve saçma taleplerinden vazgeçmesi gerek diyorum, B T K sana mı soracak diye küfrediyorlar. Artık hadlerini aşıyorlar. Bakın üç kuruşa sosyal medya paylaşımı yapan, düşünce özürlüler. Şunu bilin ki yapılan şey bir uzay aracı değil bir otomobil. İlk yerli otomobil markası falan da değil. İlk yerli otomobil devrimdi. Engellendiği için başarılı olamadı. Sonra bin dokuz yüz altmış altı yılında Anadolu geldi. Gerçek anlamda ilk yerli otomobil markası Anadolu'dur. bin dokuz yüz altmış altıda üretimine, bin dokuz yüz altmış yedide satışına başlandı. Dört kapılı sedan, iki kapılı kupe modelleri vardı. O zaman için çok farklı bir teknoloji olarak kompozit yani fiberglass kaportaya sahipti. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında spor modeli S T C on altı ve hemen arkasından arazi modeli Böcek gelmişti. Her iki modelde uluslararası yankı uyandırmış, ünlü otomobil dergilerine kapak olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilk station wagon da seriye eklenmişti. Ardından Anadolu pick-up üretimi gelmişti. Marka bin dokuz yüz doksana kadar üretildi ve bana göre Koç grubunun büyük bir hatası ya da kolaycılığı sonucu tarihe karıştı. Çeyrek asır üretimde kalmıştı Anadolu. Bunu bir kafanıza yazın. Ve evet, siz sinir olsanız da bunları ben soracağım. Çünkü bugün bu otomobil hakkında ne biliyorsanız benden öğrendiniz. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş ilk tanıtım toplantısından sonra beni davet ederek nasıl bir otomobil üretileceğini anlattı. yirmi dokuz Ekim günü duyduğunuz, gördüğünüz her şeyi ben bundan tam bir yıl önce yine Karakaş'ın daveti ile gittiğim Gemlik fabrikası ziyaretinde iki bin yirmi bir Kasım'ında zaten yazdım. yirmi dokuz Ekim'de yeni bir şey görmediniz, izlemediniz. Mesela fabrikanın üretim bantları dört bine yakın ziyaretçiye gösterilmedi. Davetlilere sordum, kimse araçların üretim şemasını görememiş. Haldır haldır çalışan, kaynak yapan, cam takan robotları göremediniz. Şu anda dünyadaki en çevreci boyahane olduğu söylenen boyahanede boyaya dalıp çıkan kaportaları da izleyemediniz.
Benden duymuş olmayın ama orada gördüğünüz araçlar, seri üretim bandından çıkan araçlar değildi. Çünkü orada sergilenen araçlarda halen yan aynalar yerine kameralar vardı. Oysa biliyoruz ki, TOGG seri üretimde bu kameralardan vazgeçti. Kullanıcılar için fazla yeni olacağını düşünerek bildiğimiz aynaya yöneldi. Ama sergilenen ve kullanılan araçlar arasında halen yan ayna yerine yan kamera kullanmış araçlar vardı. Bunlar yeni fabrikanın üretim bandında değil, daha önce tek tek elde üretilmiş araçlardı. Çok da önemli değil. Fabrikada da üretim olacaktır yakında. Mart ayına kadar yapılacak üç bin beş yüz kadar aracın tamamını elde yapacak halleri yok. Ama troller bilsin ki biz salak değiliz. Bizi kendileri gibi zannetmesinler. Susuyorsak bu otomobil üretilsin diye dört yıla yakın süredir canla başla çalışan TOGG ekibine saygımızdan, inancımızdan. Yoksa sizin gibi salaklığımızdan değil. Memleketin özeti olarak Göktürk. Pazar günü bir tweette duyurduğum üzere, dün güvenlik güçleriyle desteklenmiş kepçeler, ekskavatörler, dozerler Göktürk'teki yeşil alanlara ve golf sahalarına daldı. Demirören'e orman içine yaptığı villalar yetmediği için, yeşil alanlara da daldı. Dünyada golf sahalarını talan eden ilk Golf Federasyonu Başkanı olarak da tarihe geçti. Yakışır. Demirören on milyon dolarını iktidar desteğiyle bir milyar dolara çevirecek diye yaratılan rantı korumak devletin ve milletin polisine kalmıştı. Polis kardeşlerimizin kendilerine yaptırılan bu pis işten utanç duydukları yüzlerinden belliydi. Yollar kesildiği için kimi evine giremedi, kimi işine gidemedi. Önemli olan iktidar destekçisi bir medyanın gelirlerini korumaktı. Yeşil alanları korumak isteyenler zaten başından beri yargıya güveniyor, yeşilin hakkını yargıda arıyorlardı. Ve dün de yargıya bir kez daha gittiler. Yargıda davalar sonuçlanıncaya kadar bu iş yapılamaz, yeşil alanlardaki kazı durdurulsun kararı verdi. Ama yıllar sonra betonun iktidarı olarak hatırlanacak olan bu dönemin tipik bir uygulaması olarak yeşil katliamı durmadı. Yargı kararını kimse takmadı. Yeşilin yok edilmesi yargı kararına rağmen akşam saatlerine kadar sürdü. Ve yargı kararlarının uygulanmasını sağlamakla görevli emniyet güçleri yine bu dönemin tipik bir durumu olarak yargı kararının uygulanmasını engellemek için kullanıldı. Aslında mesele oradaki yeşil değil. Mesele bir zihniyet ile mücadele. İktidar eliyle rant yaratılması, bu rantla yalandan yandaşlar devşirilmesi, yargının takılmaması, halkın polisinin, jandarmasının halka karşı kullanılması, yasaları uygulamakla görevli güvenlik güçlerinin yasa dışılığı korumakla görevlendirilmesi. Bizim asıl karşı çıktığımız bunlar. Ve garip olan sözde muhalefetin bu kadar net bir tablo karşısında bu denli sessiz, bu denli etkisiz olması.
Göktürk'te olanlar aslında yirmi yıldır memlekette olanların özetidir. Gerek iktidar için gerek muhalefet için. Parası değil ama izni ondan. Beşiktaş'ın stadında Cumhuriyete olan sevginin ve bağlılığın haykırılması bazılarını rahatsız etti. Fenerbahçelilerin aynı uğurda yürümesinden, başkanları Ali Koç'un fabrika ayarlarına dönmeliyiz diye altına imza atılacak cümlesinden, Galatasaray Nef stadına yaptığı muhteşem Atatürk koreografisinden rahatsız oldukları gibi. Neydi belirsiz gazete, stadı Erdoğan yaptı, onlar Atatürk'e teşekkür etti diyerek hazımsızlığını ve rahatsızlığını açıkça belli etti. İktidar destekçileri bu yanlışa aslında sık sık düşüyorlar. Zannediyorlar ki ülkeyi yönetenler kullandıkları ya da kullandırdıkları kaynakları ceplerinden ödüyor, babalarının parasından veriyorlar. Oysa bu kaynakların tamamı halkın kaynağı. Halkın vergilerinden ya da halkın ödeyeceği borçlarla oluşturulmuş kaynaklar. Doğru olan şu. Beşiktaş'ın stadının parasını dönemin başbakanı Erdoğan yapmadı. Ama o stat Erdoğan sayesinde yapıldı. Dönemin Kültür Bakanı Ertuğrul Günay bu stadın yapımına onay vermiyordu. Stat hem Boğaz öngörünüm bölgesinde kalıyordu, hem de eski stat tarihi eser statüsündeydi. Ayrıca buraya elli bin kapasiteli bir stat yapmanın hem kentin ulaşımı, hem de güvenliği açısından risk yaratacağını söylüyordu Ertuğrul Günay. Burada on Aralık iki bin on altı günü meydana gelen patlama sonucu kırk dört kişinin ölmesi ve daha sonra her maç günü kapatılan ana yollar nedeniyle Günay'ın bir ölçüde haklı olduğu görüldü. Dönemin Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, Başbakan Erdoğan'ın yanlış hatırlamıyorsam Japonya gezisine katıldı ve bu gezi sırasında Erdoğan'ı stadın yapımına izin vermesi için ikna edip geri döndü. Stadın inşaatı için gereken kaynağının bir bölümü kamudan, önemli bir bölümü ise Vodafone'dan sağlandı ve koltuk başı maliyet açısından en pahalı stat yapılabildi. Ama yine de asıl teşekkür edilmesi gereken Cumhuriyet'tir. O alanı yüzyıla yakın bir süre ranta değil, spora ayıran ve orayı koruyan Cumhuriyet. Sözde muhalifte iktidar kafası. Dün bir televizyon programcısı, Demirörenleri haklı olarak sertçe eleştirirken, haksız olarak şöyle bir ifade kullanmış. Ben olsam iktidara geldiğim gün bunların tüm mallarına el koymazsam şerefsizim. Ne yazık ki buradan şunu anlıyoruz. İktidarın politikaları artık kendini muhalif zannedenler tarafından da içselleştirilmiş. Kendini muhalif zannedenlerin bugünkü iktidardan siyasi anlayış olarak zerre farkı yok. Aynı siyaset, aynı hukuk, aynı insan hakları anlayışı. Ne demek mallarına el koymak? Ne farkınız kaldı sözde eleştirdiğiniz iktidardan?
Onlar da zaten bunu yapıyorlar. Beğenmediklerinin, sevmediklerinin malına hukuksuz biçimde el koyuyorlar. Hukuku takmıyorlar, hukuku baskı altına alıyorlar. Siz de kendi iktidarınızda aynı şeyi yapmak istiyor, aynı şeyi savunuyorsunuz. Sizin muhalefetiniz iktidarın yaptıklarına mı, yoksa aynı şeyi kendinizin yapamıyor oluşuna mı? Belli ki yirmi yıllık AK Parti iktidarı sizin kafanızı da bayağı etkilemiş. Bence gidin AK Parti'ye kaydolun. Merak etmeyin, orada da içkinize falan karışmazlar. Yeter ki bardağı orta yerde sergilemeyin. Ne zaman insan oluruz? Rakibimize benzemediğimiz zaman.